İzmir'de Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik gerçekleşen operasyon kapsamında önceki dönem İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun da aralarında bulunduğu yüz elli yedi kişi gözaltına alındı.
Yolu onlara uygun finansman yöntemleri açabilmekten geçiyor. Bu da merkezi iktidardan geçiyor.
C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu, avukatları aracılığıyla sosyal medya hesabından açıklama yaptı.
Bugün aynı zamanda
Aslanoğlu açıklamasında algı operasyonuyla itibar suikastlığı yapıyorlar. Biliyor, görüyoruz. Biz yargılanmaya karşı değiliz. Alnımız açık. Açık yargılama yapılsın. Ama tutukluluk, gözaltı gerektirecek bir durum ortada yoktur. Biliyorum ki yalnız değilim. Her birinizin desteği ve inancıyla bu karanlığı yine birlikte aydınlatacağız dedi.
aslında şöyle bir şey görebiliyorsunuz.
Bu süreçte sesimizi kısmaya, mücadelemizi zayıflatmaya çalışanların karşısında boyun eğmeyeceğimizi herkes bilsin diyen Aslanoğlu açıklamasına biz bu yolu başımız dik, alnımız açık yürüdük.
Acaba diyorsunuz, uluslararası kadar Türkiye'ye gelmesi, toparlanması
Bugün de yarın da halkın iradesini savunmaya, memleketin dört bir yanında demokrasi nöbeti tutmaya devam edeceğiz sözleriyle devam etti.
niye gelmiyor, nasıl gelmiyor, niye oluyor falan filan değerlendirme.
Aslanoğlu paylaşımının sonunda karanlığın yüzüncü gününde bugün yol arkadaşlarımı savunmak, adalet istemek için Saraçhane'de örgütümle birlikte olacaktım. Kardeşlerimizi yalnız bırakmamak için orada olacaktım. Şu an gözaltındayım. Biliyorum ki yalnız değilim. Her birinizin desteği ve inancıyla bu karanlığı yine birlikte aydınlatacağız. Umutsuzluğa yer yok. Dayanışmamız en büyük gücümüzdür dedi.
Bu, bu çok kötü bir şey değil mi yani?